Yollarına ölmez miyim? Hem anamın hem babamın. Yollarına ölmez miyim? Hem anamın hem babamın. Değerini bilmez miyim? Hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Değerini bilmez miyim? Hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Onlar benim can yoldaşım, hem bacım hem de kardeşim. Onlar benim can yoldaşım, hem bacım hem de kardeşim. Benzer yok arkadaşım, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Benzer yok arkadaşım, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Allah uzun ömür versin, size gelen bana gelsin. Allah uzun ömür versin, size gelen bana gelsin. Herkes kıymetini bilsin, hem ananın hem babanın, hem ananın hem babanın. Olan kıymetini bilsin, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Yokluğuna dayanamam, görmeyince uyuyamam. Yokluğuna dayanamam, görmeyince uyuyamam. Onlarsız nefes alamam, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Onlarsız nefes alamam, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Kula hiç boyun bükmezdi, kazancı bize yetmezdi. Kula hiç boyun bükmezdi, kazancı bize yetmezdi. Böyle günler geçti gitti, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Böyle günler geçti gitti, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Babaya kötü söylenmez, ana hakkı hiç ödenmez. Babaya kötü söylenmez, ana hakkı hiç ödenmez. Yaşarken kıymet bilinmez, hem ananın hem babanın, hem ananın hem babanın. Yaşarken kıymet bilinmez, hem anamın hem babamın, hem anamın hem babamın. Bunu yazan Faruk Usta, haber salın eşe dosta. Bunu yazan Faruk Usta, haber salın eşe dosta. Gidin gelin karda kışta, hem ananın hem babamın, hem ananın hem babanın. Gidin gelin karda kışta, hem ananın hem babanın, hem ananın hem babanın.